Ülkemizin en eski uluslararası motorsporları organizasyonu Türkiye Rallisi on üç on beş Mayıs tarihlerinde Marmaris Rally Turkey adıyla ilk kez Muğla'nın Marmaris ilçesinde gerçekleştirildi. Ralli haricinde Marmaris Offroad yarışı ve tarihi Batı Anadolu Klasik Otomobil yarışından oluşan Marmaris Auto Sport Fest, yüz elli araç ve üç yüz sporcunun katılımına ev sahipliği yaptı. Türkiye Ralli Şampiyonası haricinde Avrupa Ralli Kupası'na da puan veren ralli, on üç Mayıs Cuma günü on beş otuzda izleyenlerin yoğun ilgisi altında Atatürk Meydanı'ndan verilen seremonik startla başladı. Sporcular, takımlar, seyirciler, turistler, basın ve görevliler derken uzun zamandır görülmemiş bir kalabalık yarışları takip etti. Yarışın start noktası renkli görüntülere sahne olurken yerel yönetimlerin de desteğiyle TOSFED bundan sonra çok güzel yarışlara imza atılacağının sinyallerini verdi.
Sevgili seyirciler, TOSFED Başkanımız Serkan Yazıcı ile birlikteyiz. Öncelikle tebrik ediyoruz. Uzun yıllardır görmediğimiz kalabalıkta, hareketlilikte bir start izledik bugün. Gerçekten efsanevi bir dönüş oldu motor sporlarına. Bugün hem rally var, hem offroad var, hem klasik otomobiller var. Neler söyleyeceksiniz? Bu kadar güzel bir start.
Yani e, otomobil sporlarında biz ilk aday olduğumuz zaman birleşelim, güçlenelim diyorduk. Çünkü birleşmeye ihtiyacımız var. Eğer birleşirsek hepimiz mutlaka otomobil sporları tekrar eski günlerine, hatta daha iyi günlerine gelebilir. O bakımdan e, vaat verdiğimiz birleşmeyi burada gerçekleştirdik. Onun için çok mutluyum. E, onun haricinde tabii yarış iki gün, inşallah kazası belası bir yarış olur diliyorum. Çünkü zor, hakikaten zor bir e, parkur. Bu arada birincisi öncelikle bize destek veren Spor Bakanımıza ve hakikaten burada tüm Marmaris halkına da teşekkür ediyorum huzurunuzda.
Evet, çok güzel bir birliktelik olmuş. Klasik otomobiller gelmiş, offroad yarışçıları gelmiş. Rally sporcularımız zaten bu yarışı yapıyordu. Tam bir festival havasına bürünmüş ki başkan olmadan önce de bunları aslında konuşuyorduk. Motor sporlarını hareketlendirip, renklendirip seyircilere sunmak lazım diyordunuz. Bunu herhalde bugün burada başardığınızı görebiliyoruz.
Aslında bugün bunu başardık, evet, ama e, yarışın sonunda tabii daha net konuşabilirim. Bence bu bir başlangıç. Yani çünkü bu bizim başaracağımız bir iş değil. Bu sadece aslında insanlara bir şey göstermek, bu işin çok daha iyi yerlere gelebileceğini anlatmak. Dolayısıyla e, çok daha iyi yerlere gelecek diye düşünüyorum.
Peki bu sezon bundan sonraki yarışlarda böyle devam edecek mi?
Federasyonun organize ettiği iki tane daha önemli organizasyon olacak. Birisi İstanbul'da yapacağımız festival.
Ve bir tane de Şampiyonlar Şampiyonası ama sadece yılın şampiyonları, o yılın şampiyonları, geçmiş şampiyonlar değil. Dolayısıyla iki tane daha çok çok iyi organizasyon görecekler. Ama şunu görüyorum, kulüpler bunları gördükçe çok daha iyi şeyler yapmak istiyor. Dolayısıyla e, organizasyonların bütünüyle kalkması lazım. Yani federasyon iyi yapıyor, kulüpler diye bir şey yok. Hepimiz elimizi, biz kafamızı koyduk yani taşın altına. Dolayısıyla çok iyi şeyler olacak inşallah.
Sayın Başkanım, bir sorum daha olacak. Bu sezon yapılması düşünülen, başlaması düşünülen bir dört çarpı dört offroad kamp etkinliği bir e, fuarı var. Bunun için neler düşünüyorsunuz? Otomotiv sektörü bu işi desteklediği zaman motorsporları çok daha renkli olabiliyor. Ve böyle bir fuar e, neler katabilir sizce?
Şu anda otomotiv sektörünün desteklediği bir tek e, alan var. O da otomobil sporu, spor, sporu basını. Otomobil sektörü ne yapıyor? İşte bir otomobil e, lanse edeceği zaman otomobil sporu basınına gidiyor. Aslında onlar hepsi bizim kardeşimiz. Onları bizden aldılar ve onları götürüyorlar. İşte arabalarını lanse ediyorlar. Şudur budur. Dolayısıyla ben şunu söylüyorum. Otomobil spor, e, otomobil üreticilerine de söylüyorum. Önümüzdeki sene çok çok daha heyecanlı ve onların da e, mutlu olacağı şampiyonlar üreteceğiz. Gelsinler, hem otomobil sporu basınımız hem orası e, Erler Meydanı hem otomobillerini getirsinler. Gerçek bir meydanda ne olduklarını göstersinler diyorum. E, hepimiz birleşirsek burada da eğer offroad özel bir e, şey yapıyor biliyorum, ondan da destekliyoruz biz onu da. Dolayısıyla taş üstüne taş koyalım, biz yanındayız.
Kısa adı TOSFED olan Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu iki bin on beş Türkiye Şampiyonları Ödül Töreni Gala Gecesi on üç Mayıs akşamı Marmaris'te Grand Yazıcı Kulüp Turban'da düzenlendi. Türkiye Ralli, Historic Rally, Pist, Offroad, Karting, Trail, tırmanma ve klasik otomobil şampiyonalarıyla TOSFED Rally, Rally Cross, pist kupaları, genel klasman ve sınıflarda dereceye girenlere ödüllerinin takdim edildiği organizasyon, üst düzey görevliler ve kulüp yetkililerinin haricinde geçmiş yıllarda Türkiye Ralli şampiyonu olmuş sporcuların da aralarında yer aldığı kalabalık bir davetli grubunun katılımıyla gerçekleşti. TOSFED Başkanı Serkan Yazıcı'nın açılış konuşmasıyla başlayan gecede ilk olarak ülkemizi uluslararası serilerde temsil eden milli sporculara ödülleri verildi. Daha sonra geçmişten bugüne Türkiye Ralli Şampiyonluğu kazanan Beyza Avcıoğlu, Levent Pekün, Emre Yerlici, Can Okan, Hasan Kalaycı yerine oğlu Necati Kalaycı, Tuna Kalaycı, Selçuk Karamanoğlu, Serdar Bostancı, Can Ünlü, Ali Karacan, Mustafa Güneş, Adnan Saruhan, İskender Atakan, Yusuf Avimelek, Yılmaz Köprücü, Atıl Atılgan, Serkan Yazıcı, Egemen Ertük, Volkan Işık, Erkan Bodur, Erkan Güleren, Mehmet Besler, Afşin Baydar, Yağız Avcı, Bahadır Gücenmez, Murat Bostancı ve Onur Vatansever ödüllendirildiler.
Toplam altmış ekibin katıldığı rallinin ilk günü on dört Mayıs Cumartesi sabahı saat on ikide İçmeler'den başladı. Rallinin ilk gününde Asparan ve Yeşilbelde bölgesinde yer alan beş özel etabı geçen ekipler saat on sekizden itibaren İçmeler servis alanında günü noktaladılar. yüz doksan kilometresi özel etap, yaklaşık dört yüz kilometre uzunluğundaki zorlu rallinin ikinci günü ise on beş Mayıs Pazar sabahı sıfır sekiz otuzda başladı. Ekipler ikinci günde ise Asparan, Hisarönü ve Kufre bölgesindeki altı özel etabı geçerek saat on beşten itibaren Marmaris Atatürk Meydanı'ndaki finish podyumuna ulaşabilmek için mücadele ettiler. Rallideki özel etaplar geçtiğimiz yıllarda aramızdan ayrılan Türk otomobil sporlarının duayenlerinden Renç Koçubey, Mustafa Koç, Ali Sipahi, Lemi Tanca ve Yusuf Aramacı isimleriyle anıldı. Aynı zamanda Türkiye Ralli Şampiyonası'nın en uzun ve en yüksek katsayılı yarışı olması nedeniyle de büyük önem taşıyan Toprak Ralli'de şampiyona mücadelesi daha da kızıştı. Şampiyona lideri Neo Motorspor'dan Yağız Avcı, Bahadır Gücenmez ve ikinci sırada yer alan B C Vision Motorsport'tan Burak Çukurova, Vedat Bostancı ekipleri, Castrol Ford Team Türkiye sporcuları Murat Bostancı, Onur Vatansever ve Orhan Avcıoğlu, Burçin Korkmaz ekipleriyle nefes kesen bir podyum mücadelesi sergilediler. Yarışların ilk gününde yağan yağmur büyük bir rekabet içinde olan ekiplerin işini iyice zorlaştırdı. Bu yarışa podyum mücadelesinden ziyade gelecek sene Avrupa'da yapacağı yarışlar için bir antrenman niteliğinde çıkan Castrol Ford Team Türkiye pilotu Murat Bostancı ilk etaptan başlayan şanssızlığına rağmen ortaya müthiş bir performans koyarak yarışı ilk üçte tamamladı. İlk etapta lastik patlatan Murat daha sonra yoldan çıkarak ve bir de spin atarak ilk gün çok zaman kaybetti. Takım arkadaşı Orhan Avcıoğlu ise ilk etapta liderliği ele geçirip daha sonra bırakmayan Neo Motorspor'dan Yağız Avcı'yı yakından takip ederken ilk günün son etabı olan seyirci özel etabında yarış dışında kaldı. Yağız'a baskı yaparken iki turluk seyirci etapında finişe metreler kala takla attı ve yarışa veda etti. Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu tarafından on üç on beş Mayıs tarihlerinde düzenlenen F I A Avrupa Ralli Kupası ve Türkiye Ralli Şampiyonası'na dahil Marmaris Rally Turkey, Neo Motorspor adına Peugeot iki yüz sekiz T on altı R beş'te yarışan Yağız Avcı Bahadır Gücenmez ekibinin zaferiyle sona erdi.
Yağız yarış boyunca zaman zaman rahatlasa da ikinci gün kaybettiği zamanlar ve Murat Bostancı'nın ataklarıyla hiç de kolay olmayan bir birincilik kazandı. Dört kez Türkiye Ralli Şampiyonu Yağız Avcı Bahadır Gücenmez, Ege Rallisi birinciliğiyle başladığı iki bin on altı sezonunda Marmaris Rallisi'ni de kazanarak iddiasını sürdürdü. Castrol Ford Team Türkiye takımından Ford Fiesta R beşte Murat Bostancı, Onur Vatansever ekibinin ikinci sırada tamamladığı rallinin genel klasman üçüncülüğünü ise Neo Motorsport takımından Mitsubishi Lancer Evo dokuzda Uğur Soylu, Emir Şahin elde etti. Zorlu ralli sonucunda R C dört sınıfından Castrol Ford Team Türkiye takımından Ford Fiesta R iki T ile Buğra Banaz, Burak Erdener ekibi zafere ulaşırken R C üç sınıfından G P Garage My Team adına Citroen C iki ile yarışan Kenan Kar, Soner Tamer, R C beş sınıfındansa ferdi olarak Ford Fiesta R bir ile yarışan Emre Ali Başo, Gürkal Menderes birinciliğin sahibi oldu. Kadın pilotlar klasmanında Neo Motorsport takımından Mitsubishi Lancer Evo dokuzda Simin Bıçakçıoğlu, genç pilotlarda Buğra Banaz, genç co-pilotlarda da Tuğkan Erden ve kadın co-pilotlarda ise oğlu Sayıpcan Hasbay ile yarışan Merve Hasbay birincilikleri paylaştılar. Historik Rally klasmanında ise Bonus Yunfiri Parkur Racing'den Engin Kap, Başar Yavuz birinci, Kemal Gamgam, Orkun Demir ikinci, Parkur Historik'ten Burak Türkkan, Onur Aslansa üçüncü olurken kategori bir birinciliğini Volkswagen Golf C T I M K bir ile Sinan Sedef Dündar kazandı. Rally sonunda dereceye giren sporcuların ödülleri Muğla Valisi Amir Çiçek, Marmaris Kaymakamı Celalettin Yüksel, Gençlik Hizmetleri Spor İl Müdürü Serkan Öcalmaz, Muğla İl Emniyet Müdürü Hakan Çetinkaya, TOSFED Başkanı Serkan Yazıcı ve Yönetim Kurulu üyelerinin katılımıyla Marmaris Atatürk Meydanı'ndaki finiş podyumunda düzenlenen törenle verildi. Rally'de start alan kırk sekiz ekipten otuzu finişe ulaşabildi. Marmaris Auto Sport Fest kapsamında Vezirköprü Offroad Kulübü tarafından gerçekleştirilen Türkiye Offroad Şampiyonası dördüncü ayağı da renkli ve heyecan dolu mücadelelere sahne oldu. kırk bir ekibin katıldığı yarışın ilk gününde Spor Toto etabında yarışan sporcular ikinci günde Aygaz Otogaz etabında doğal ve yapay engelleri aşarken çok sayıdaki sporsevere büyük heyecan yaşattı. Marmaris'te iki gün boyunca süren sekiz etaptan oluşan yarışlar sonucunda sınıflarına göre dördüncü ayak Vezirof yarışlarında dereceye şu pilotlar girdi.
Yarışın genel klasman birinciliğini Mitsubishi Pajero ile Ekrem Aydın Muharrem Ekebil kazanırken ikinciliği Opel Frontera ile Cemal Akagündüz Cemil Akagündüz ve üçüncülüğü de Jeep Cherokee ile Hüsnü Taylan Hasan Taylan ikilisi elde etti. Ayrıca araçların motor hacimlerine göre belirlenen sınıf birde Deniz Dağlı Sibel Dağlı, sınıf ikide İrfan Özdemir Engin Başkurt, sınıf üçte Ekrem Aydın Muharrem Ekebil ve sınıf dörtte ise Murat Taşlıdağ Hüseyin Kurt birinci oldular. Festival kapsamında gerçekleştirilen bir diğer etkinlikte ise Klasik Otomobil Kulübü tarafından organize edilen on dokuzuncu Batı Anadolu Klasik Otomobil Yarışı oldu. Türkiye'nin birçok farklı bölgesinden Marmaris'e gelen en eskisi bin dokuz yüz elli iki model Citroen B on bir olan otuz sekiz klasik otomobil Marmaris'te ilk kez düzenlenen festivale büyük renk kattı. üç gün boyunca Marmaris Datça Dalyan parkurunda devam eden yarış sonunda bin dokuz yüz altmış dokuz model Peugeot beş yüz dört Cabrio ile Ecem Araman, Gizem Araman birinci olurken Zeki Baştürk, İbrahim Tunç bin dokuz yüz seksen model B M W üç on altı ile ikinci ve bin dokuz yüz elli yedi model Volkswagen Karmann Ghia ile Yunus Üstün, Han Ataç üçüncü sırayı tamamladılar. Organizasyonun ödül töreni ise on beş Mayıs akşamı Grand Yazıcı Grup Turban Balo Salonu'nda gerçekleştirildi ve genel klasmanla kategorilerinde dereceye giren sürücülere ödülleri takdim edildi.